Biz Allah ve Resulünü tanıdıktan sonra sırtımızı çevirdik fani dünyanın tüm zevklerine. Avuçlarımızda ateş, göğsümüzde iman, gönlümüzde Allah ve peygamber sevgisi. Söz verdik canımızı, evladımızı koruduğumuz gibi gönlümüzdekini de koruyacaktık Akabe Ashabı gibi. Sonra koyulduk acımasız dünyanın ateş saçan çölüne. Diyar diyar dolaştık, diyar diyar çoğaldık. Kelime-i tevhidi öğrettik insanlara Musab gibi, Cafer gibi. Karanlıklarda dile getirilmekten korkulan hakikati meydanlarda haykırdık. LA İLAHE İLLALLAH. Yankılandı sesimiz arzın her köşesine Ebu Zer gibi, İbni Mesud gibi. Darul Erkamlarda Ammarlar, Bilaller, Zeydlerle kardeş olduk. Baskılar, iftiralar, işkencelerle kavrulduk. Ama hiç yılmadık, hiç eğilmedik. Kelimetullah'ı canımıza tercih ettik. Sümeyye gibi, Yasir gibi. Mescitler ihya ettik, mescitler inşa ettik. Dünyanın dört bir yanına. Bahçesinde binler, on binler, güller, laleler, karanfiller yetiştirdik. Ashab-ı Suffe gibi. İhanet ve entrikalarla aldatılmış, manevi bağları koparılmış, dost iken düşman edilmiş toplulukları kardeş kıldık. Kucak açtık, hayat verdik İslam'la Evs gibi, Hazreç gibi. Ve seriye seriye yağdık haramilerin, bedbahtların üzerine. Topraklarımıza dadanan, değerlerimizi talan eden ihanet çetelerine, emperyalist güçleri bozguna uğrattık Ebu Dücane gibi, Ebu Basir gibi. Hayatı, imanı ve cihadı bombaların, füzelerin, ölüm saçan uçakların gölgesinde yaşadık.
Dengi dengine değildi güçlerimiz, silahlarımız, bir avuç can feda, zulmün ordularına meydan okudular, darbeler vurdular hayat damarlarına. Ve Rahman'ın melekleri zafer muştuları ile indi cenk meydanlarına saf saf, Bedir gibi, Hendek gibi. Müstekbirlerin tuzaklarına, projelerini darmadağın eden yüreklerine cehennemler yaşatan kahramanlar boy verdi. Doğuda, batıda, her tarafta. Cesaretleri destan, direnişleri umut oldu. Mustazaf halklara Ali gibi, Hamza gibi. Zalimlerin o çok güvendikleri kalkanları, uyduları, ispiyon örgütleri, teknolojik güçleri mağlup olmuştu. Mağlup olmuştu Ukbeleri, Velidleri, Şeybeleri ve bütün putları. Galip olan hak oldu, hakka bağlılık oldu. Ahde vefa gösteren, secdelerle yücelen, zulme karşı direnen izzetli duruş oldu. Galip olan hak oldu, hakka bağlılık oldu. Teşekkür ediyorum.